Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ve şimdi sizlerle Kuromileri bulacağız.
Hadi gel bulalım.
Hadi. Gelin. Sadece Kuromi bulacağız.
Sadece Kuromilere bakacağız.
Aa, buldum.
Tebrikler. Başka?
Ben de bakıyorum.
Bakayım. Kuromili bir çanta. Hadi başka biraz daha bakalım Kuromi. Kuromi, Kuromi, Kuromi.
Kuromi.
Kuromili bir şakba bulsana bana.
Hı?
Şakba.
Olur.
Hadi.
Kuromi çanta.
Çanta ve şakba buldun. Tebrik ediyorum. Hadi biraz daha Kuromi bulalım. Kuromili bir ayakkabı var mı acaba?
Var.
Hani? <laughs> Gerçekten de var.
Evet. Unicorn.
Bakalım şimdi. Kuromili bir bot.
Ayakkabı. Oha.
Evet, çok güzel değil mi?
Evet. Aa, bu çocuklar için. Oha.
Hadi Kuromili şimdi ne bulalım? Ne bulalım Kuromili?
Kuromili.
Ne bulduk Kuromili?
Allah.
Her şey Kuromi.
Evet.
Aa.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.